ThykOne kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Efsun Roleplay'de MotoVlog yapacağız. Beyler bugün Efsun Roleplay'de motorumuza bineceğiz. Aynı Real'de MotoVlog çekenler gibi biz de Efsun Roleplay'de çekmeye çalışacağız. Sesli bir şekilde yapacağız tabii ki de bunu. Eğer daha fazla böyle MotoVlog videolarının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalımıza da abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen yolumuza çıkalım. Umarım bize böyle bir olay gelir de biz de kavga ederiz falan, güzel olur yani. Kaskımıza taktık gördüğünüz üzere. Şu kaskın üstündeki bugu görmeyin. <laughs> Yani görmenize gerek yok, boş verin. Şimdi slash fp mod var mı? Bakayım. Oo, çok güzel. Evet. Motorumuz, bakayım markasına. 2014 BMW S1000 RR. Bayağı güzel bir motor. Pahalı da ve hızlı da. Gördüğünüz üzere şöyle bir basayım. Bayağı sağlam motor yani. Bir gezinelim bakalım şehrin içinde birilerinden falan bulaşabileceğiz mi? Lan oğlum, benim can güvenliğim yok benim can güvenliğim yok. Sen ne yapıyorsun? Kendini YouTube'da izlersin. Kendini YouTube'da izlersin, tamam mı kardeşim? Böyle yolun ortasına koyuyorsun arabayı.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum ne oldu lan?
Bu arabayı nasıl böyle yolun ortasına? Benim can güvenliğim yok. Ben motor sürüyorum, motor. Kendini YouTube'da izlersin, gül gül.
Kardeşim şeridinden gideceksin.
Gül gül, kendini YouTube'da izlersin.
Şeridinden gideceksin. Hadi yürü hadi.
<laughs> Beyler bu arada tanıdığım bir kişi. <laughs> Ona da böyle bir ufak bir dalga geçelim dedim. <laughs> Kendisine de buradan selam olsun. Aha, burada birini bulduk. MotoVlog mu diye artı. <laughs> Söyleyelim. Lan oğlum, benim can güvenliğim yok diyorum sana, görmüyor musun? Burada iki tekerde gidiyorum ha. Şşş, kime diyorum? Benim can güvenliğim yok, sen bisiklette önümden zıplayarak gidiyorsun ya. Gerçi o da doğru, tamam. Haklısın, devam ediyorum. Buna biraz saçmaladık, tamam, kabul ediyorum. Düşsem öleceğim ama ibne öleceksen niye zıplıyorsun? <laughs> Böyle bir ön kaldıralım. Abi motor güzel de ben bunu bir ön kaldırma işini pek beceremiyorum.
Adam öldü.
Arkadaşlar ben iyiyim. Bana bir şey olmadı, korkmanıza gerek yok. Arada bir böyle şeyler olur. Yani kafanıza çok takmayın. Çok takmayın yani. Kısacası bu kadar. Yani olur öyle şeyler. Şimdi akrobasi deneyeceğim beyler. Şu iki direğin arasından geçebilecek miyim acaba?
Öldüm. Siz yanlış gördünüz arkadaşlar. Bak gördüğünüz üzere ben o iki direğin arasından geçtim şu anda. Suya düşmedim ya. Kendini YouTube'da izlersin. Kendini YouTube'da izlersin. Bu nasıl bir hareket lan? Böyle zıplayarak bisiklete gidilir mi lan? Kendini YouTube'da izlersin, tamam mı? Görürsün görürsün, kendini YouTube'da görürsün. Tamam tamam, görürsün. Arkadaşlar bir status yazalım şuraya ya. Bir dakika, böyle olmadı. Kafamıza GoPro olsun. Slash status. Kaskımda GoPro markalı kamera bulunmaktadır. Tamam. Evet beyler, böyle daha çok şeyler, motovlog videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerekirse ekip toplarız, böyle 5-10 kişi, şehri birbirine falan katarız, polisten falan kaçarız. Yani beğenirseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İçerik önerilerinizi de belirtirseniz her gün daha seri halinde video gelecektir. Abi motorcu gördük. Dur yarışalım onunla. Lan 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 oğlum, benim can güvenliğim yok diyorum sana ya. Lan sen kimsin? Alo, benim can güvenliğim yok, benim can güvenliğim yok.
Sikerim can güvenliğini. Yürü lan.
<laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Durun bir dakika beyler. Dur dur beyler, buna yarışmaya teklif edeceğim. Şşş, yarışıyor mu? Oğlum onun kaskı daha güzelmiş lan.
Anahtarını.
Yo, anahtarına yarışamıyorum.
20 bin.
Motoru yeni almışım oğlum. Gel normal yarışalım. Hadi. 3 2 1 başla.
Gel.
Çok iyi başlangıç. Allah! Yarışan çocuğun hazin sonu. Aa, motor kaydı, motor kaydı, bir şey yok. Aa. Şimdi ufak bir rol.
Var mı şeyin dostum?
Dizlerim kanamaktadır. Yo yo, bir şeyim yok. İyiyim iyiyim. Lan oğlum benim can güvenliğim yok diyorum bak, bisikletle zıplıyorsun hala. <laughs> Ya abi ben niye bu kadar böyle bir mal biriyim, durum. Bindik. Olur olur öyle şeyler. Tamam. Tamam.
Dikkatli olun.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Tamam, sorun yok. Kesinlikle düşmedim oğlum. Olur öyle şeyler ya. <laughs> Oğlum bunun gazla önü kalkıyor lan, hiç şey yapmama gerek kalmıyor var ya. Çok iyi. Bayağı güzel ön kaldırıyor bu arada. Allah! Allah! Oh! <laughs> Lan ne oldu ona? Oha! Adam gitti lan. Aha geldi. Dur biz bir benzinciye gidelim. Benzinimiz azalmış. Hani olur ya motovlogçular gider. FP moddan gideceğim de motorun önü çok kalkıyor gibi oluyor ya. Şuraya duralım. Hop.
Amına koyayım MTA'si.
La benzinci gitti la. Dur dur. Şuraya durayım ben. Abi o öldü de sen bana bir benzin doldur. Talk. Ahem, benzin istiyorum. Tabii ki sorun yok. Nakit lütfen. Fulle. Zenginiz oğlum. Fulle fulle. YouTube'dan iyi para geliyor. Tamamdır, fullledik benzini. Tamam, ben benzini fullledim. YouTube'dan kazanıyorum ha ben. Ne? Evet beyler, şu anda benzinimizi fullledik. Anahtar sorununu da hallettik. Ufak bir sorun yaşadık. Şimdi biz de farımızı yakalım. Ne hayırdır ya. Hop şöyle bir ön olarak gelelim. Abi çok güzel motor ya. Bu benim aşırı hoşuma gidiyor neyse. Bu kadarlık oluyor beyler. Motovlog'da böyle tartışmalı bir şeyler de yapabiliriz. Böyle gerekirse sopa mopa alırız böyle yanımıza. Baya maceralı fikirler var aklımda. Ekiple falan çekeriz. Motor incelemesi yapsana. Yaparız yaparız onları, dur. Şimdi bugünkü motovlogumuz bu kadar olsun beyler. Siz de yorumlara yazın. Olmazsa hep birlikte derim şu saatte video çekeceğim falan. Siz de gelirsiniz, hep birlikte motovlog çekeriz. Çok güzel bir video olur bu arada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone değilseniz abone olun. Like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.